T R T Podcasting yayınına hoş geldiniz.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil. Ahşap ev, camlarından kızıl biberler sarkan, arsız gökdelenlerle çevrilmiş önün arkan, kefensiz bir cenaze çırılçıplak ortada. Garanti yok sen gibi faniye sigortada. Eskiden ne güzeldin, evdin, köşktün, yalıydın, madden kaç para eder, sen bir remz olmalıydın. Bir köşende anneannem dalgın Kur'an okurdu ve karşısında annem sessiz gergef dokurdu. Semaverde huzuru besteleyen bir şarkı, asma saatte tık tık zamanın hazin çarkı. Çam kokulu tahtalar gıcır gıcır silinmiş, sular cömert, temizlik imandandır bilinmiş. Komşuya hatır soran sıra sıra terlikler, ölçülü uzaklıkta yakın beraberlikler. Seni yiyip bitiren kırk katlı ejder oldu. Komşuluk, mana ve ruh ne varsa heder oldu. Bir yeni nesil geldi üst üste binenlerden, göğe çıkayım derken boşluğa inenlerden. Seninle sarmaş dolaş, kökten bozuldu denge. Vuran kimse kalmadı bu davayı mihenge. Şimdi git mahkemede hesap ver, iki büklüm. Cezan susuz ekmeksiz olduğun yerde ölüm. Evim evim, vah evim, gönül bucağı evim. Tadım, rengim, ışığım, anne kucağı evim.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü birlikteliğimize yaşarken de sonrasında da ismi üzerinde dalgalanmalar yaratmış değerli bir şairimizin Evim isimli şiiriyle başladık. Bu şiir ömrünün son döneminde bile şiirden kopmamaya ve ilerleyen yaşına rağmen değişen hayat koşullarını tanımlamaya çalışan şairimiz Necip Fazıl Kısakürek'e aitti. Necip Fazıl, edebiyat ve hayat yolculuğunda kendi deyimiyle uzun çile dönemlerinden geçen, sürekli sorgulayan bir zihinle iniş çıkışlar yaşasa da nihayetinde derin bir huzur ve sükûn limanına ulaştığına inanan büyük bir şairimizdir.
Genç yaşta şair olmanın hazzını yaşamış, ilerleyen yıllarda değişen ve dönüşen dünya görüşüyle iddialı ve ilgi çekici şeyler söylemiş, bir dönemde de siyasete ilgisiyle gündemde kalmış önemli bir edebiyatçımızdır Necip Fazıl Kısakürek. yirminci yüzyıl Türkiye'sinin iz bırakan, adı etrafında kutuplaşmalar yaşanan şairini anarken kılı kırk yarmamız, yeni ve anlamsız polemik konularına neden olmamamız gerektiğinin bilincindeyiz. Her şey bir yana, şairliği ve yazarlığı diğer yana konulacak kadar usta olan Necip Fazıl Kısakürek'i anacağımız Canlar Ölesi Değil'e otuz dördüncü kez hoş geldiniz.
Necip Fazıl bin dokuz yüz dört yılının yirmi altı Mayıs'ında İstanbul'da dünyaya gelir. yetmiş dokuz yıl sürecek yaşamı bittiğinde de tarih yirmi altı Mayıs yerine yirmi beş Mayıs'ı gösterecektir. Ölüm ve doğum tarihlerinin arası tek bir gündür Necip Fazıl'ın. Çocukluğunu İstanbul Cinayet Mahkemesi ve İstinaf Reisliğinden emekli olan büyük babası Maraşlı Kısakürekzade Hilmi Efendi'nin konağında geçirir Necip Fazıl. Kendi ifadesiyle bu kocaman konak Necip Fazıl'ın Bir Yalnızlık Gecesi'nin Vehimleri isimli hikayesindeki mekana da ilham kaynağı olacak, çocukluğundaki hayata dair bütün sorularını, kaygılarını, mutluluklarını, hastalıklarını gün yüzüne çıkaracaktır.
Çocukluğu hastalıklarla geçer Necip Fazıl'ın. Doğumundan yetmiş yıl sonra yayınlanan O ve Ben isimli kitabında çocukluk günlerini şöyle yazar Necip Fazıl. Alnımda hala soğuk bezler hissetmekteyim. Keskin bir sirke ve hasta kokusu. Evet, alnımda sirkeli bezler. Ateşimi alsın diye. Bütün çocukluğum, ilk çocukluğum hastalıkla geçti. on on beş yaşıma kadar bir çocuğun çekmesi mümkün ne kadar hastalık varsa hemen hepsini çektim.
Necip Fazıl'ın hastalıklarla geçirdiği çocukluk döneminin yanında ele avuca sığmaz bir yanı da vardır. Onun çok hareketli dünyasını dinginleştirmek için babaanne Zafer Hanım, Necip Fazıl'ı çok farklı bir dünyayla tanıştırır. Roman. Ancak seçilen romanlarla ilgili olarak Necip Fazıl yıllar sonra şu cümleleri dile getirir. Fransızların aşağı tabaka muharrirlerine ait tümen tümen tercüme, kırmızı kadife mantolu ve şapkası yeşil tüylü şövalye, baykuşlar ve kara kediler arasında sırıtan tek dişli büyücü kadın, adadaki kuleden çuval içinde denize atılan ceset, siyah kukuletalı kambur zangoç, beyazlar giyinmiş bakire, silindir şapkalı ve çekme rugan potinli kont cenapları, şato bahçesinin meşe ağacındaki kazıntılardan mana devşirmeye çalışan kasketli ve pipolu dedektif. Yeter mi? altı yedi yaşındaki bir çocuk muhayyilesindeki bu kitaplar ne yapar?
Kundaktaki çocuğa yalancı dolma yedirilince ne yaparsa onu yapar.
Hayallerin doğurduğu içine kapanma dönemleri hem Necip Fazıl'ı hem de ailesini rahatsız edince romanla araya mesafe konur. Birçok edebiyatçıda da olduğu gibi Necip Fazıl da çocukluk yıllarındaki ruh halinin yansımalarını ömrü boyunca taşıyacaktır. Şair ve edebiyat araştırmacısı Ahmet Oktay, çocukluk döneminin Necip Fazıl üzerinde belirgin etkiler bıraktığını belirtir. Ahmet Oktay, marazi hassasiyet, acıtan hayal kuvveti ve dehşetli korkunun Necip Fazıl'da varoluştan duyulan metafizik kaygıyı giderek şiddetlenen biçimde beslediğini ve kışkırttığını belirtir.
Necip Fazıl'ın Ağlayan Çocuklar isimli şiiri, çocukluğun o gizemli yıllarına tutulan bir fener gibidir sanki. Kafesli evlerde ağlar çocuklar, odalarda akşam olurken henüz. O zaman gözümün önünde parlar, buruşuk buruşuk ağlayan bir yüz. Ne vakit karanlık kaplarsa yeri, başlar çocukların büyük kederi. Bakınır korkuyla dolu gözleri, ya artık bir daha olmazsa gündüz. Gittikçe kesilir derken sedalar, gece bir siyah el gözümü bağlar. Duyarım içime sığınmış ağlar, bir ufacık çocuk, bir küçük öksüz.
Necip Fazıl ilerleyen yıllarda Mekteb-i Fünun-u Bahriye sınavlarına girer ve kazanır. Okuldayken Aksekili Ahmet Hamdi ve Yahya Kemal gibi önemli isimlerin öğrencisi olur. Ancak edebiyat ve felsefeden riyaziyeye ve fiziğe kadar iç ve dış birçok ilimde derin ve mahrem mantıklara kadar nüfuz edebilmiş diye andığı İbrahim Aşki'yi ayrı bir yere koymuştur. İbrahim Aşki, verdiği kitaplarla Necip Fazıl'ın tasavvufla ilk temasını kurmasına vesile olan isimdir.
bin dokuz yüz yirmi bir yılında felsefe öğrencisi olan Necip Fazıl, şiirlerini dönemin İkdam gazetesi yazarlarından Yakup Kadri'ye götürür. Şiirlerini bırakırken, beğenecek olursanız neşirlerine lütfen delalet edersiniz der. Birkaç hafta sonra şiirleri Yakup Kadri, Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Halide Edip, Refik Halit, Köprülüzade Fuat gibi dev isimlerin eserleriyle birlikte yayımlanırken on yedi yaşındadır Necip Fazıl. Devletin yurt dışına eğitim için gönderdiği ilk öğrenci grubunun içinde yer alır Necip Fazıl. Fransa'daki Sorbonne Üniversitesi'nin öğrencisidir ancak bir süre sonra okuldan uzaklaşarak bohem hayatın etkisine teslim olur. Necip Fazıl'ın şu sözlerinde o dönemine ait hayatının izlerini bulmak mümkündür.
Aylarca şehrin gündüzünden habersiz bir gece yaşayışı. Oteldeki odamın aynası karşısında yanaklarımı tırnaklayarak döktüğüm gözyaşları. Çok defa otelin sabah kahvaltısından ibaret günlük gıda.
Necip Fazıl'ın bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yazdığı ve unutulmazlar arasına giren Otel Odaları şiirinde o günlerde yaşananların, hissedilenlerin mutlaka payı vardır. Bir merhamettir yanan daracık odaların isli lambalarında, isli lambalarında. Gelip geçen her yüzden gizli bir akis kalmış küflü aynalarında, küflü aynalarında. Atılan elbiseler boğazlanmış bir adam kırık masalarında, kırık masalarında. Bir sırrı sürüklüyor terlikler tıpır tıpır izbe sofralarında, izbe sofralarında. Atıyor sızıların çıplak duvarda nabzı çivi yaralarında, çivi yaralarında. Kulak verin ki zaman tahtayı kemiriyor tavan aralarında, tavan aralarında. Ağlayın aşinasız, sessiz can verenlere, otel odalarında, otel odalarında.
Fransa döneminde kendince bir hayat yaşayan, hatta tutkularına ve zaaflarına yenilen Necip Fazıl aynı anda da çok iyi derecede Fransızca öğrenir. Bir süre sonra da ülkesine döner. Şiir yazmaya çocukluk yıllarında başlayan, şiirleri gençliğinde ünlü şairlerin yazdığı dergilerde yayınlanan Necip Fazıl, ilk kitabını da daha yirmi yaşındayken çıkarmış ve Örümcek Ağı ismini vermiştir. Necip Fazıl yıllar sonra şiire başlama macerasını şöyle anlatır.
Şairliğim on iki yaşımda başladı. Bahanesi tuhaftır. Annem hastanedeydi, ziyaretine gitmiştim. Beyaz yatak örtüsünde siyah kaplı küçük ve eski bir defter. Bitişikte yatan veremli genç kızın şiirleri varmış defterde. Haberi veren annem bir an gözlerimin içini tarayıp "Senin şair olmanı ne kadar isterdim" dedi. Annemin dileği bana içimde besleyip de on iki yaşıma kadar farkında olmadığım bir şey gibi göründü. Kararımı verdim ve şair oldum. Burada şu hatırlatmayı yapalım ki sevgili dinleyiciler, şair olmak, yazar olmak yalnızca anne babaya verilen sözlerle başarılacak iş değildir. Necip Fazıl her ne kadar bu süreci çok doğal bir şeymiş gibi anlatmışsa da, ruhundaki şairlik ve yazarlık kumaşına vurgu yapmaması ya tevazu dolu yaklaşımındandır ya da hedefine çok rahat ulaşan algısı ve zekası yüksek insanlarda görülen bir durumdur.
yirmi yaşında çıkardığı kitaba da ad olan Örümcek Ağı şiirinde şunu yazar Necip Fazıl. Duvara bir titiz örümcek gibi ince dertlerimle işledim bir ağ. Ruhum gün doğunca sönecek gibi. Şimdiden ediyor hayata veda. Kalbim yırtılıyor her nefesinde, kulağım ruhumun kanat sesinde, eserim duvarın bir köşesinde, çıkmaz göğsümden başka bir seda.
Örümcek Ağı, Necip Fazıl şiirinde çok belirgin olarak görülen, insan yalnızlığını anlatmanın ilk örneklerinden sayılırken edebiyat çevrelerinde heyecan yaratır. Bu etki sürerken üç yıl sonra kitabına da ad olarak verdiği unutulmaz bir şiir daha yazar Necip Fazıl. Kaldırımlar. Kaldırımlar şiiri öylesine etkileyicidir ki yazılmasından seksen yıl sonra bugün bile aynı duygularla okunmakta, farklı besteleri yapılmaktadır. Necip Fazıl yıllarca Kaldırımlar şiirinin şairi olarak anılır. Bu şiirde hece ölçüsünü büyük bir ustalıkla kullanan genç şair için Yaşar Nabi Nayır unutulmaz bir tanım yaparak bir mısrağı bir millete şeref verecek şair diye yazar Necip Fazıl hakkında samimiyetle.
Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında.
Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. Kaldırımlar, ıstırap çekenlerin annesi. Kaldırımlar, içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar, duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar, içimde uzayan bir lisandır.
Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Ardıma bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa karışan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kaldırımlar,
Necip Fazıl programın başında da belirttiğimiz gibi bir anlamda bitmeyen bir arayışın ve dalgalana dalgalana nihayet kendi içinde huzura ve sükûna varışın şairidir. Necip Fazıl'ın ilk dönem şiirinde maddenin içine sıkışarak manevi yönünü göremeyen, ihmal eden, hatta unutan insanın acıları vardır. Sonraki yıllarda bu acıyı anlatmanın yanına onunla baş etmenin yollarını anlatan, mutlak huzur ve sükûnu Yaradan'da bulan mısralar da gelecektir. Çarpıcı benzetmeler ve güçlü ses özellikleriyle örülü şiir dünyasıyla dönemin şairleri ve sonrakiler üzerinde de çok etkili olmuş bir isimdir Necip Fazıl Kısakürek.
Necip Fazıl Paris dönüşünde on yıldan fazla bir süre bankalarda ve çeşitli işlerde çalışır. İlk şiirlerinden itibaren görülen hayatı anlamlandırma arayışının daha belirgin olarak önce ruhani ve mistik, sonrasında da dini boyuta dönüşmesi dikkat çeker. Otel odalarından, istasyonlardan, karanlık sokakların içinden ruhuyla, hissettikleriyle seslenen şair, insanın iç dünyasında esen fırtınaların da tercümanıdır. Dalgalar şiirinde de olduğu gibi. Sarmış deniz kızları gibi dalgalar bizi, uzun saçları gümüş, şeffaf tenleri fosfor. Yumuşak başlarıyla sarsarak teknemizi, yolcu, gittiğin sahil nerede diye bağırıyor. Ne bir kıyıdan eser, ne bir ışıktan eser, sulardan daha derin yolun karanlıkları. Dalgalar, yürüyünüz, arayalım beraber, başımızı dövecek yalçın kayalıkları.
Necip Fazıl'ın şiirinde toplum, birey veya cemiyet şahıs ilişkilerinden daha çok kendini, dünyayı, kainatı, ölümü, dini, yaradanı ve insanın iç çatışmalarını sorgulayan bir anlayış ağırlıktadır. Necip Fazıl'ın Türk tiyatrosunun çok önemli eserlerinden olan Bir Adam Yaratmak isimli oyunu da iç seslerin, sorgulamaların, çatışmaların, arayışların, toplumdan memnuniyetsizliklerin toplamıdır. Oyunun başrolündeki Hüsrev şu duyguları dile getirir bir yerde. Hiç bıçağın deştiği yerden kan akmaz olur mu? Benim de beynimden kan akıyor. Herkesi düşündürmeye çalış, düşündüremezsin. Beni düşündürmemeye çalış, yine elinden bir şey gelmez. Ben başkalarının düşünmemeye mahkum olduğu kadar düşünmeye mahkumum. Pencereleri açmak istiyorum. Başımı soğuk havaya uzatmak ve köpekler gibi haykırarak halkı penceremin altına toplamak istiyorum. Düşünmek istemiyorum diye bağırmak, haykırmak istiyorum.
Bir Adam Yaratmak bin dokuz yüz otuzların sonunda sahnelendiğinde büyük ilgi görür. Zaten Necip Fazıl için tiyatro şiirden hemen sonra gelir. Bir Adam Yaratmak eseri gibi büyük etki yaratan başka bir oyunu da yazacaktır Necip Fazıl. Reis Bey. Reis Bey çok sonraları filme de çekilen ve geniş kitlelerce hüzünle, ibretle seyredilen bir film olur. Bugün bile televizyonlarda yayınlanan film Mesut Uçakan'ın senaryosu ve yönetmenliğinde çekilir. Reis Bey filmini unutulmaz kılan unsurlardan biri de artık aramızda olmayan aktör Haluk Kurdoğlu'nun her zamanki oyunculuk gücüdür. Reis Bey, tıpkı yıllar sonra yayınlanacak Bir Ceza Avukatının Anıları isimli kitabında hukukçu Faruk Erem'in yazdıklarına benzer şeyleri yaşayan ağır ceza hakiminin etrafından aktarılan iç içe geçmiş olaylar bütünüdür.
Şairin bin dokuz yüz otuz yılında yazdığı Geçen Dakikalarım şiiri üzerinden seksen yıl geçmiş olsa bile bugün dahi en bilinen şiirler arasındadır. Kim bilir neredesiniz geçen dakikalarım? Kim bilir neredesiniz? Yıldızların korkarım düştüğü yerdesiniz. Geçen dakikalarım, acaba tütsü yaksam görünür mü yüzünüz? Acaba tütsü yaksam? Siz benim yüzümsünüz, eğilip suya baksam görünür mü yüzünüz? Gitti bütün güzeller, sararmış biri kaldı. Gitti bütün güzeller. Gün geldi, saat çaldı. Aranızda verin yer, sararmış biri kaldı.
Yaşamını ağırlıklı olarak yayıncılık ve yazarlıkla sağlayan Necip Fazıl, bin dokuz yüz kırklarla birlikte iç hesaplaşmasında ciddi bir dönüşüm sürecine girer. Artık daha dindar, daha inançlı bir Necip Fazıl vardır ve bunu hayatının her alanına hakim kılmaya kararlıdır. Kimi eleştirmenler Necip Fazıl'ın şiirlerinin bu dönemden sonra eski gücünü kaybettiğini ileri sürse de bu yaklaşımın nesnel bir karşılığı yoktur birçok isme göre. Necip Fazıl'ın zihni dönüşümünün önemli sonuçlarından biri şudur aslında. Necip Fazıl'ın siyasi, ideolojik ve dini düşüncelerini kaleme aldığı düz yazı ve şiirleri bu dönemden sonra toplumun daha muhafazakar diye tanımlanan kesimlerinde çok daha güçlü bir ilgi ve sahiplenme görürken diğer çevreler Necip Fazıl'ı yok saymayı, hatta reddetmeyi yeğlemiştir.
Nihayet eski gücünden çok şey kaybetmeye başlamış olsa da şunu belirtmek zorundayız ki, Türk edebiyatı ve düşünce hayatı yıllar boyunca ait olunan kutuplar ve ideolojiler üzerinden tanımlanmıştır maalesef. Yazarın, şairin ideolojik bakışı, değerlendirmelerde mesleki derinliğinin, yetenek ve başarılarının daima önüne geçmiştir. Bu yanlış yaklaşımın eserlerinin değerlendirilmesine yansıdığı isimlerin başında Necip Fazıl da vardır. Tıpkı Nazım Hikmet gibi, Mehmet Akif gibi, Aziz Nesin gibi, Cemil Meriç gibi, Kemal Tahir gibi, Tarık Buğra gibi. İsmet Özel'i bir kez daha anarak söylersek, insanlar ne tarafa kulak kesilmişlerse öbür tarafa sağır kalmayı yeğlemiş, hatta eleştiri ve kara çalma refleksi aklın ve beğeninin önüne geçmiştir çoğunlukla.
Necip Fazıl'ın unutulmaz şiirlerinden biri de Beklenen adını taşır ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında yazılmıştır. Necip Fazıl'ın birçok şiirinde görülen kavramlar olan mezar, ölü, şeytan, günah, gölge kelimeleri bu şiirde de vardır. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni, bırak vehmimde gölgeni, gelme artık, neye yarar?
Ne hasta bekler yatağı, ne bir ölüyü mezar, ne de şeytan günahı. Seni beklediğim kadar, seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak hayalimde gölgeni. Gelme artık neye yarar? Gelme artık neye yarar? Git.
Necip Fazıl, Abdülhakim Arvasi ile tanışmasını madde ötesini kurcalama buhranı diye tanımlar. Zaman nedir, aydınlık nedir, karanlık nedir, var nedir, yok nedir, ne nedir soruları hayatında gittikçe daha çok yer buldukça gittiği yol Necip Fazıl'ı tek bir adrese götürmüştür. Daha çok inanmaya ve her şeyi bu ön kabul üzerinden tanımlamaya. Bu olaylar, arayışlar, yazar ve şair Ahmet Oktay'ın deyimiyle Necip Fazıl'ın düşünce dünyasını, şiirini ve hayatını anlamlandırmasını değiştirecek sürecin önemli dönemeçleridir. Necip Fazıl'ın şiirlerinde, yazdıklarında, düşündüklerindeki görülen metafizik ve adı tam konmamış kaygılar, yıllar içinde güçlü bir inanca ve imana dönüşecektir. Bu sürecin sonunda şair, eserlerini yeniden gözden geçirecek, hatta değişen görüşleri doğrultusunda mal sahibi bensem bunları istemediğim, tanımadığım ve çöplüğe attığım bilinsin diyerek bazı yazdıklarını yok sayacaktır.
Necip Fazıl'ın dergicilik geçmişi de eskilere dayanır. Necip Fazıl dönemin birçok edebiyatçısının ürünlerini yayınlamıştır çıkardığı Ağaç dergisinde. Ancak Necip Fazıl adıyla özdeşleşen dergi Büyük Doğu'dur. Yayımına bin dokuz yüz kırk üç yılında başlanan Büyük Doğu dergisi çeşitli dönemlerde aralıklarla yayınlanmıştır. Büyük Doğu aynı zamanda Necip Fazıl'ın dünyaya siyaseten baktığı istikametin de karşılığıdır. Necip Fazıl, bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde düşünce adamlığının yanında aktif olarak siyasete girmeyi de tercih edecek ve son sözü söylemeyi sevecektir. Kendi sesini en yukarıya koyma olarak tanımlanabilecek bu yaklaşım, tarihte büyük hesaplaşmaları yaparak bir yere ulaşan sanatkarlarda, düşünürlerde az ya da çok görülen bir tavırdır aslında. Yıllar yıllar sonra siyasete yakın olduğu dönemi pişmanlıkla dile getirecektir Necip Fazıl.
Şiirde sözünün ağırlığı olan birçok şair gibi Necip Fazıl'ın da şiir hakkında sistemli bir görüşü vardır. Necip Fazıl'a göre şair, bilerek veya bilmeyerek Yaradan'ı arayan insandır. Şiir de bu arayışın sonucu ve ürünüdür. Necip Fazıl'a göre şiirle bilim arasındaki fark, bilimde soyutlamanın somuta varmak için kullanılması, şiirde ise bunun tam tersinin geçerli olmasıdır. Duygu ve düşünce şiirde birbirlerinin rakibi değildir.
Necip Fazıl'ın yirmili yaşlarının başında yazdığı şiirle unutulmaz dizelerini mutluluk duyarak programımıza ad olarak verdiğimiz Yunus Emre'ye de bir selam göndermenin zamanı şimdi. Bekletme Yunus'um, bozuldu bağlar. Düşüyor yapraklar, geçiyor çağlar. Veriyor ayrılık dolu semalar, içime bayıltan acı bir lezzet.
Necip Fazıl, program içinde de defaatle belirttiğimiz gibi Türk Edebiyatı'nın, şiirinin, hatta siyasetinin istediği zaman tam merkezinde olmayı başarmış bir isim olduğu için sevenleri ve sevmeyenleri daha çok ideolojik pozisyon almıştır. Taraflar kamplaşmalar sonucu ayrılsa da hemfikir olunan noktaların başında Necip Fazıl'ın çok güçlü bir kalemi olduğudur. Elbette beşer şaşar özdeyişi misali nefsine, zaaflarına, duygularına, hırslarına, polemiklere yenildiği anları da olmuştur her insan gibi Necip Fazıl'ın da. Necip Fazıl'la ilgili olarak mutlaka belirtilmesi ve çok önemsenmesi gereken bir başka özellik de, şairler kendi şiirlerini genellikle çok kötü okuyup yorumlar tezini tamamen haksız çıkarmasıdır. Geçmiş yıllardaki kayıtlarında hemen hemen tüm şiirlerini çok doğru bir vurgu ve büyük bir etkileme gücüyle okumuştur Necip Fazıl. Dizelerindeki ahengin ve ifadelerin hakkını okurken de layıkıyla vurgulayarak bu alanda da öne çıkmıştır.
bin dokuz yüz seksen yılında Kültür Bakanlığı büyük ödülünü alır Necip Fazıl. Yine aynı dönemde Türk Edebiyatı Vakfı kendisine Şairlerin Sultanı unvanını verir. bin dokuz yüz seksen darbesinden Necip Fazıl da payına düşeni alır. Bu kez hapis cezası yerine ev hapsindedir. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç tarihinde son nefesini verdiğinde seksen yıllık çile biter Necip Fazıl içinde. O da Asude Bahar ülkesindedir artık. Geride hacimli bir külliyat ve dalgalı, fırtınalı geçse de en sonunda huzur içinde bir limana varıldığına inanılan ömürden kalanlar vardır.
Sevgili dinleyiciler, sondan bir önceki sözümüz şu olsun. Necip Fazıl Kısakürek, daha önceki programlarda da dile getirdiğimiz gibi, belirli çevrelerde maalesef bugün bile yaşayan, edebiyatçıyı, sanatçıyı yalnızca ideolojisine bakarak çok sevme veya peşinen reddetme refleksinin sefasını da, cefasını da çok derinden yaşamış bir isimdir. Elbette bu yanlış ve tamamen duygusal yaklaşım ülkemizde de zaman içinde daha nesnel bir çizgiye oturacak, oturmalı. Biz Canlar Ölesi Değil programı olarak bugüne kadar andığımız bütün isimlerde bu ilkeyi hiç unutmamaya çalıştık.
Türk şiir, edebiyat ve düşünce dünyasının değerli ismi Necip Fazıl Kısakürek'i andığımız programın sonundayız. Teknik yapımda Yaman Yıldırım, katkıda bulunan Alper Beşe, yapım yardımcısı Furkan Gündoğan'la birlikte
Spikeriniz ben Deniz Demir.
ve program yapımcınız ben Murat Örem, hepinize mutlu bir gün diliyoruz.
Önerileriniz için adresimiz murat nokta orem et t r t nokta net nokta t r. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil.
T R T Podcasting yayınını dinlediniz.